Bugün sizlerle Skibidi Tuvalet'in yeni sezonunu izleyeceğiz. Yeni sezonda gerçekten çok farklı şeyler bizleri bekliyor. Bu serinin devamını istiyorsanız kesinlikle like'lara abanmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yerde şu anda kameramenin kafası var. Ve iki tane skibidi tuvalet kamerameni tutmuş ağzıyla. Ve içeri deney skibidi tuvalet geldi. Kameramanın kafasına vurdu ve küçük bir skibidi tuvalet geldi. Minik böyle. Kameramanın kafasına böyle bir şey bağladı ve hepsi bize bakıyor. Ne oluyor lan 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 lan? Bir dakika, şu an bu kameraman skibidi tuvaletlerden mi oldu yoksa? Abi işler iyice karışıyor bakın. Kameraman skibidi tuvaletlerin tarafına geçmiş. Ve büyük skibidi tuvalet. Kameraman evet düşman yani skibidi tuvalet değil kameraman bu yani skibidi tuvalet. Ve ne oluyor, kameraman kameramene falan saldırmaya başlıyor. Bir tane saldırıyor lan, ne oluyor? Şu an ortalık bayağı bir karıştı arkadaşlar. Yani skibidi tuvaletler kameramanları ele geçirdi. Ve komando skibidi tuvalet geldi. Herkes ateş ediyor bakın. Aralarında en güçlüsü bu arkadaşlar. Ve yeni kameramenler Speakerman. Speakerman geldi. İşte bu. Aradığım VS geldi sonunda. Ve bakın örümcek skibidi tuvaletler de saldırıyor ve ooo ona tekme attı böyle. Ve sifonunu çekti arkadaşlar. Görev başarılı. Yani ne oluyor lan? Bak şu küçük skibidi tuvaletler, bu örümcek skibidi tuvaletler beni çok sinirlendiriyor arkadaşlar. Şu anda kameramenlerle speakermenler galiba dost. Ve örümcek skibidi tuvalet speakermen'i ele geçirdi. Ateş ediyor yine, görüyor musunuz? Ve sanırım galiba sıra bizde. Hayır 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 hayır. Abi herkesi ele geçiriyorlar. Böyle bir şey olabilir mi ama ya? Bu ne bu? Bu hoparlör galiba, bilmiyorum ama ve şimdi yine büyük skibidi tuvalet yine köye saldırıyor. Yukarıda da uçan skibidi tuvaletler var. Abi bunlar ne böyle ya? Biz gerçekten ne izliyoruz ya? Yani şimdi skibidi tuvalet oldu, kameraman oldu, speakerman oldu. Oo, bir dakika, bu arada çok korktum burada. Yani hangisi daha güçlü? Bence speakerman daha güçlü arkadaşlar. Ve kameraman ele geçirilen kameraman bakın. Kameraman kameramana saldırıyor şu anda. Ve oradaki şikibi örümcek şikibi tuvaleti aldı. İşte Speakerman kameramanı geri kurtardık. İşte bu, kameramenleri kurtardık. Ve şimdi elimizde kameramanların özel bir silah. Bunlar kim lan, ne oluyor? Bunlar da düşman herhalde. Ve ateş ediyor. Aa, şu örümcek şikibi tuvaletler kameramanları ele geçiriyor arkadaşlar. Ve kameramanlar kurtuldu derken wow! Kocaman bir skibidi tuvalet. Ve Speakerman ateş ediyor. Aa, silah bize verdi. Evet, şu anda işler değişti arkadaşlar. Bize 10 numara çok güçlü bir silah verdiler. Ve bu silahı ileride çok iyi kullanacağımıza inanıyorum.
Kullan diyor hatta bize. Oh. Abi o silah, evet bu silahlar bizde de var ve ne işe yaradığını çok merak ediyorum. Skibidi tuvalet geliyor, ateş edecek o silahı, hadi bakalım. Direkt öldürüyor. Skibidi tuvaletleri direkt öldürüyor. Ve kameramenler kendilerine geri geldi. Sifona basıyorlar. Ve sırada büyük skibidi tuvalet. Hadi sifona bas. Evet işte bu. Skibidi tuvaletler ölüyor. Görev başladı dostum. Bu ne lan? Tank falan gelmiş. Özel bir arabalar falan. Zaman çok yavaşladı ve... Lan bu kim? Kameraman de skibidi tuvalet bu. Bir dakika. Şu an gerçekten çok karıştı. Oha! Zamanı mamanı geri alıyorlar. Ay onu vuruyorlar. Hadi onu öldürün bakalım, öldürün onu. Abi bu acaba tank, skibidi tank mı? Bu ne arkadaşlar? Bunu bilenler yorumlara yazsın. Abi bildiğiniz bu tank arabası ya. Ve bize verdikleri o özel silah bu arabada da var. Skibidi tuvalet önüne atladı son anda. Ve tank arabası parçalandı. Bize bakıyor, bize bakıyor. Üzerimize geliyor. Oğlum bu ne? Gerçekten şu an onlar çok tehlikeli arkadaşlar. Biz kameramanı şu anda ona vurduk, sifonu çektik, ona da vurduk, sifonu çektik. Ama bunu yenemeyecek, ne oldu? İşte televizyon kafa TV Man'ler geldi ve özel bir ışıkla onları hipnoz altına aldı. Aa, bu TV Man çok iyi, en iyisi, en güçlüsü bence TV Man çünkü televizyondan çıkan ışıkla onları hipnoz ediyor. Ben TV Man'in düşman olmak istemezdim. Şuna bakın. Gerçekten TV Man en tehlikelileri. Ve elimize şey aldık, tuvalet pompasını aldık. Skibidi tuvaletler geliyor. Ve TV Man, kocaman bir TV Man hem de 5 kafalı. Ve şimdi onları hipnoz edecek, gözümüze taktı bize de hipnoz gelmesin diye. Abi çok güçlü bir hipnoz. Bütün skibidi tuvaletler kafayı yiyor şu anda. Ve gülen yüz. Tamam, ben anladım ki bu TV Man'ler, bu televizyon kafalar en güçlüsü abi. Gözümüze taktık bize de gelmesin diye. Polis skibidi tuvalet mi? Herkes durdu, ne oluyor? Ne geldi lan? Yoksa yine bir TV Man geldi. Yine bir TV Man, hem de kocaman. Kocaman bir TV Man. Oo, kıpkırmızı şeyler geliyor. Ne oluyor lan? Bütün skibidi tuvaletler bakın hepsi kafayı yiyor. Hepsi klozetten ayrılıyor ve içine giriyor. İnanmıyorum. Hepsi kendi sifonunu çekti arkadaşlar. Ve bomboş hepsi.
Helal olsun TV Man. Dünyayı TV Man kurtardı. Yine mi gülen yüz gelecek? Yine mi gülen yüz gelecek? Ve yine gülen yüz geldi. Yine kurtardı bizi. Yani işler gittikçe ciddileşiyor ve bakın o silah, bize verdikleri o silah. Kameramenler koşuyor ve onları yine hipnoz altına aldık ve örümcek skibidi tuvaleti. Bunlar çok tehlikeli arkadaşlar. Ama TV Man onlara böyle lazer yaptı ve ikisi birbirini öldürüyor şu anda. Biz de gözümüzden çıkardık onu. Aa! Hayır, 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 hayır. Skibidi tuvalet. Abi çok kötü oldu. İşler çok kötü oldu çünkü Skibidi tuvaletler bizim o aletimizi aldı ve artık onlar kullanacak. Onlara bir şey olmayacak. Ve evet, onlara bir şey olmuyor arkadaşlar, bakın. Ne oluyor lan diyor. Abi çok kötü oldu. Ve Speaker Titan'lar da geldi. Ve gözlerine bakın, onlar bizim gözlüğümüz arkadaşlar. Biliyorsunuz o gözlüğü biz takıyorduk ama Skibidi Toilet onu bizden çaldı ve onu kopyaladılar. Artık hiçbir Skibidi Toilet'e hiçbir şey olmuyor. Ve şimdi Luna Park'ta bakın yine Skibidi Toilet geldi ama gözlüğü var. Ve parçaladı gözlüğü. Şimdi TV Man halüsinasyon yaptı ve patlattı onu. Yani şimdi aslında büyük bir sıkıntımız var. TV Man'lerin bize verdiği koruyucu gözlük artık Skibidi Tuvaletler'de de var. Ve o roket falan fırlatıyorlar. Oha! Ve şimdi bir sürü televizyon ve hoparlör geldi. Şimdi kocaman bir ışık yaydılar. Ve yine onları alt etmeyi başardık. Bakın buraya koyduğu hoparlörle Skibidi tuvaletlerin gözünü parçalıyor ve televizyonda da onları yok ediyor. Bu ne lan, ne oluyor? Abi hayır. Bu ne lan? Gülen yüz gelsin, gülen yüz gelsin. Hayır, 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 hayır. Üzgün yüz geldi. Artık başımız daha fazla belada. Ne oluyor şu anda? Büyük bir savaş dönüyor. Şu anda TV Man'le Speakerman kavga ediyor. Ve TV Man'i öldürdü. Aa! TV Man ölüyor mu yoksa? Hayır. Aa bakın Speakerman'in öyle hoparlörle falan vuruyor. Ve Speakerman kaçtı arkadaşlar. Korkak kaçtı bizden ya. Şimdi gülen yüz. Oo, yine gülen yüz gelmedi. Bu sefer normal yüz geldi. Demek ki hala sıkıntıdayız. Başımız hala belada. Ve şimdi yeni bir bölümlere geçtik. Yeni sezonlara geldik ve o nasıl bir skibidi tuvalet? Havada uçan bir skibidi tuvalet vardı orada. Speakerman de kontrolden çıkmış bir şekilde gidiyordu. Ve ne oluyor lan? Bu nasıl skibidi tuvalet lan? Ağzı kocaman açılıyor. Bakın her yere, herkes ağzını aldı. Bu resmen tekerlekli bir skibidi tuvalet. Bu ne böyle? Oo, oo, çok daha güçlü olmuş bunlar.
Acaba TV Man Skibidi Tuvalet'in kafasına böyle ne batırdı? Ona bir şey oldu ama ne oldu bilmiyorum. Ve o ağzından kameramenler geri çıkıyor. Hadi çıkın bakalım oradan. Oo, şimdi bambaşka bir yere geldik ve Speakerman havada uçabiliyor. Arkasından TV Man geldi. Acaba yine mi kavga edecekler? Çok merak ediyorum. Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir skibidi tuvalet arkadaşlar? Artık skibidi toilet havada uçuyor ve yine gözleriyle skibidi tuvaleti yok ediyor. Hadi öldürebilirsin onu TV Man. Hadi yapabilir. Aa! Skibidi tuvalet arkasından geldi ve hoparlörleri kesiyor. Ama televizyon kapı yine de çıkardı bir şey. Onu parçaladı böyle. Televizyon kafayla bir şeyler oluyor. Hayır. Abi bakın şimdi skibidi tuvalet çekti ve tam gözüne böyle vuruyor. Abi inanmıyorum, çok çok karıştı artık. Bayağı zorlaşmaya başladı artık her şey. Abi uçan uçan her şey uçuyor. Her şey birbirini öldürüyor. Ben anlamadım gerçekten ya. Ve bize bakıyor, bize de ateş ediyor. Abi yapmayın bunu ya. Keşke bu skibidi tuvalet kameraman falan hiç çıkmasaydı. Hepimiz böyle arkadaş olsaydık ne güzel olurdu ya. Hala daha saldırmaya devam ediyorlar ve arkasından tuvalet pompasını çıkardı. Bize geliyor. Hemen bir tekme attık, bir sifonu çektik. Ve silah sonunda kullandık. Sonunda silah kullandık ve kameramanı kurtardık. Ve o arkada bir şey patladı. Daha... Aa! Ya bu dönen bir skibidi tuvalet direkt herkesi öldürüyor. Abi işte onunla işimiz zor. Bak bu bizim işimizi zorlayacak. Oy yemin ediyorum çok korktum. Arkamızdan bir anda bu kadar hızlı gelmesini beklemiyordum ve TV Man yine geldi. Acaba gülen yüz mü? Evet, onu böyle direkt yaktı, bu sefer de alev ateşe döndürüyor. Ve yine o dönen geldi. Dönen şey bu çok güçlü arkadaşlar. Ve bir dakika. Ne yapıyor lan? Hayır. Bu skibidi tuvalet TV Man'lerin kafasını yerinden çıkartıyor. Aa, TV Man geri geldi. Ve yüzünde gülücük olacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Artık gülücük. Evet, gülücük. Başarmış. Başardık arkadaşlar. İşte bu. Bir sesler geliyor. Abi alarm sesleri geliyor. Şu anda 50. bölüme geçtik. Ve ne oluyor? Ne oluyor? Neler oluyor? Bir dakika, şu an bütün skibidi tuvaletler kameramenleri kovalıyor. Ve skibidi tuvaletlerin ağzından artık ateş çıkıyor. Her yeri patlatıyorlar. Kameramenlerin üstünü şu anda patlatmaya çalışıyorlar. Ve bir dakika abi, bizim bu işi artık bir dur dememiz lazım. Bizim kurtarmamız lazım herkesi. Ve skibidi tuvaletler artık çok güçlü olmuş.
Ne oluyor, ne geldi? Oha oha, bu ne? Bunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler yorumlara yazsın. Bu nasıl bir Speakerman lan? Ve şu anda bütün Skibidi tuvaletleri tek seferde öldürmeyi başardı. Bizi resmen kurtardı. Ama ya arkana bak, arkana bak. Aa, ateş işlemiyor. Ve oha! Masmavi bir şeyle onu öldürdü. O Speakerman'e hiçbir şekilde ateş işlemiyor. Ve onu da aldı yere parçaladı böyle. Abi inanmıyorum. Bu kim ya? Ve böyle yapıyor. Kurtardı bizi. Ve herkesi öldürdükten sonra geri gitti. Bu gerçekten çok güçlüydü. 51. bölümü başlattım. Ve biz şu anda havada uçuyoruz. Galiba daha demin gelen o büyük adam biziz şu anda. Ve herkesi mavi bir ışıkla ateşli bir şekilde öldürüyoruz. Ve ona vuruyoruz, evet. Daha demin gelip ortalığı kurtaran adam şu anda biziz. Ve mavi bir ışık saçıyoruz her yere. Ve ateş bize zarar vermiyor. Kurtuluyoruz. Uçuyoruz ve gözleri patlatıyoruz orada. Biz şu anda çok güçlüyüz. Havalarda falan uçabiliyoruz arkadaşlar. Ve yepyeni Skibidi tuvaletler geliyor. Orada mavi bir ışık saçtık böyle. Ve onu da öldürmeye başardık. Bakın klozetini çektik. Ve onun da içinden geçtik arkadaşlar. Elimizde kameraman varmış ve yere bıraktık onu. Ve 52. son bölüm. Şu anda yerdeyiz. Her yer ateşler içinde. Lan siz ölmediniz mi hala lan? Bunlar ölmedi mi hala? Ve kameraman gelip hemen tuvalet pompasıyla onu öldürdü. Helikopterli kameramenler falan ne oluyor şu an anlamıyorum gerçekten. Yine büyük adam geldi bizi kurtardı. Kameramenler yine geldi buraya. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum şu anda? Skibidi tuvaletler yine geldi. Allah'ım bitmedi bunlar ama. Geliyor. Geliyor. Mavi bir ışık geliyor. Aa lan! Hayır hayır, bozuldu mu? Galiba bozuldu arkadaşlar. Galiba bozuldu. Çünkü gözü maviyken bir anda kırmızı oldu. Ve bunu da başarıyla tamamladık. Gördüğünüz gibi Skibidi Tuvalet'in yeni sezonu bu şekilde. Ve gerçekten çok heyecanlı ve güzel bölümler bizi bekliyor. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız video aşağı taraftan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman sonraki kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.